Bir gün Gayserili biri İstanbul'a iş aramaya gider ve gezerken fabrikanın birinde iş ilanı görür. Güvenliğe gider. O da müdürün yanına gönderir. Selamünaleyküm der. Müdürün odasına girer. Müdür de aleykümselam der. Buyur kardeşim der. Nasıl yardımcı olabilirim diye sorar. Adam da der ki ben iş müracaatı için geldim der. Müdür adamın konuşmasından Gayserili olduğunu anlar. Ne iş yaparsın diye sorar. Adam da ne iş olursa yaparım, yeter ki iş olsun der. Müdür gülmeye başlar. <laughs> Adam müdür gülünce acaba yanlış bir şey mi söyledim der kendi kendine içinden. Hemşerim sen nerelisin der müdür. Adam Kayseriliyim deyince müdür yine bir güler. <laughs> Adam der ki ya niye gülüyorsun deyince müdür ben de Kayseriliyim de ondan gülüyorum der. Adam dayanamaz. Sorar ya müdürüm der sen kaç senedir buradasın? Müdür de 3 senedir, hayırdır der. Bu fabrikayı 3 senedir üstüne yürütemedin mi der. Sen nasıl Kayserilisin deyince müdür yürütmeye yürütecektim de fabrikanın sahibi de Kayserili der. <laughs>